Şimdi arkadaşlar bir home stack yapalım. Out stack gibi o da. Home stack da böyle şey yapsın. Hatta bunun aynısını böyle çalıştıralım. Home stack'a atalım. Böyle ismini home stack koyalım. Neredesin sen home stack? Pardon, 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 pardon. Home stack. Tab menü çalışsın arkadaşlar. Tab çalışsın, stack çalışsın, her şey çalışsın. Şu üç screen'i sileceğim. Şurada bir tane home yapacağım arkadaşlar önce. Şu arkadaşları bir sileyim. Ya şimdi login yapmak istiyorum da o yüzden e, bir oluşturayım dedim arkadaşlar. Hemen gittim home'un içerisine arkadaşlar bir tane home screen diye bir dosya oluşturdum arkadaşlar. Nokta J S React Native Function Export Home Screen Welcome to Home Screen. Adam geldiğinde arkadaşlar Home Stack'ta direkt Home Screen'i çalıştıracağım. Şuradan hemen bir ekleyeyim arkadaşlar. I M P. Bugün var ya hiç işimi kolaylaştırmadı ya. Home Screen. İsmi de Home Screen oldu. Bu arkadaş başlar başlamaz gitsin Home Screen açsın. Ve Home Screen'de bir tanımlaması olsun. Home sayfasının arkadaşlar normalde Options bölümünde herhangi bir şey olur. Direkt ana sayfa diyelim. Böyle bir çalışma yapalım. Bir tane tek olsun. Bottom stack. Her şey tamam gibi değil mi?
Eksiğim var mı? Yanlışım var mı? Düzeltmeyi unuttuğum bir yer var mı? Şurada e, icon'da arkadaşlar home diye bir tane vardı. Şey vardır mutlaka. Pardon. Bunu buradan mı söyleyecekmiştim? Liste buradaydı. Yüksek ihtimal vardır ama biz eşeği sağlam kazığa bağlayalım. Sonra hata aldığımızda hatamızın kaynağı süper arkadaşlar. Home da var. Tamam, her şey on numara beş yıldız. Bottom stack şudur budur falan filan. Evet, merakla bekliyorum. Merakla bekliyorum arkadaşlar. mksular at gmail nokta com bir iki üç dört beş altı dedim arkadaşlar. Giriş aktif oldu. Hadi bekem. Çalıştı arkadaşlar.
Süper.
Vallahi çalıştı. Şu an nereden çalıştı biliyor musun? Gitti arkadaşlar. Firebase'in içerisinden sorgulama yaptı. Şuradaki maili kullandı arkadaşlar. on numara beş yıldız. Vallahi süper. Şimdi
Hocam hemen reklam ekleyip yayınlayın.
<laughs> insanların işine faydalı bir şey koymak lazım arkadaşlar. Şurada e, benim şu an şey e, önemli değil. Bir e, düğme koyayım bir tane. Çıkış yapsın arkadaşlar buradan. Oho, onun için bayağı uğraşmam gerekiyor gene. Neredeyim login? Login'deki provider'ı çağıracağım. Home'daki gibi. Pardon, home screen nerede home screen? Çalışıyor mu? Tamam, çalışıyormuş arkadaşlar. Auth provider'ın içerisindeki bu context'i çağıracağım. Sonra da Home screen'de arkadaşlar. Şurada sign out diye bir sign out vardı herhalde, değil mi arkadaşlar? Vardı. Buradan butona da login'in butonu nerede? Bundan sonra butonu şey yaparken şeyle beraber, view ile beraber kullanın. Şuradan çıkış yaptıralım arkadaşlar. Disabled yok. Çıkış diyelim. Bunu yaptığımda ne yapacak arkadaşlar? On press yaptığımda gidecek. Ne yapacak arkadaşlar? Sign out olayını bana çalıştıracak. Ha pardon ya, onu text'ten sonra yazıyorum. Adama küfür ettim gibi. Bu adam böyle yaptı. Bir dedim, bir şey koydum, tıkladım. Sign out çalışması gerekiyor.
Hocam use context'i eklemediniz yukarıya.
Aa, süpersin ya. Efsane benim öğrencilerim ya. Vallahi hiç gözlerinden hiçbir şey kaçmıyor ya. Gene bir şey var. Patladı, bakalım ne diyor. Ne diyor be? Bana ne diyor? Evet. Ben de butonu kullandım burada diyor. Ama diyor şuraya niye eklemiyorsun hacı diyor. <laughs> Ya şuna geri dönmek istedim de o yüzden şey yaptım. Yoksa geri dönemeyecektim. Adam ne yapacaktı? Beni orada tutacaktı. Bu arada dersin kaydını alıyorum değil mi ben? Bayağıdır ders işliyorum. Ama arkadaşlar kaydı almamışım deyip tekrar yeni baştan anlatma moduna girmeyelim. Süper değil mi arkadaşlar? Bu iş keyifli. Şimdi login'in aynısını arkadaşlar. Değil mi? Kontrol A, Kontrol C. Sign up screen'e gömelim gitsin. Ekle diyelim. Bu ismi ne olacak? Sign up screen olacak.
Şimdi mail gitti. SignUp screen şudur budur odur. Her şey tamam. on numara beş yıldız. SignUp screen çalıştı. Bir iki tane şifre istememiz gerekiyor arkadaşlar. Bir de confirm şifresi istememiz gerekiyor diye düşünüyorum. Şu password'un aynısını alayım. Bir de confirm password diye. Hopa. Password. Password confirm diyeyim arkadaşlar. Tekrar diyeyim. Doğrula diyeyim daha doğrusu, değil mi? Daha güzel bir kelime. Password confirm, password confirm. Ha, tamam. Bu Hakan için password confirm, e, email yapmıştık bunu. Password confirm. Password confirm'in hatasını da verdi bize. Value'lara password confirm'i ekleyeceğiz arkadaşlar. Unutmayalım. Neredesin Formik? Bir de şöyle bir şey yapayım. Password confirm dedim arkadaşlar. Şuna, ha pardon. Yok. O şeye gönderirken, SignUp olurken olurken e-mail'e şifre göndersin. Password confirm'i şuraya yazacağım. Confirm olayı burada. Values, email adres, bla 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 bla, password confirm, kayıt ol. Kaydet diyeyim. Şimdi başka bir şeyim var mı? Login değil, bu defa SignUp olsun. Madem bu gıcıklığı yaptık. Az önceki olayın neden gerçekleştiğini hala anlamadım. Neden hata verdi, sonra hata düzeldi.
Formik nerede? Bu arkadaş bunu çalıştırsın. Şemayı çalıştırsın. Bu arada login değil SignUp olacak. Bir eksiğim var mı? Şimdi bir match aktivitesi gerçekleştireceğim arkadaşlar. Şimdi şifre e, ilk kayıt esnasında güvenli bir şifre oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden burayı biraz kıllatacağız. Yani password kısmı sadece işte required, işte min şu gibi e, şey yapmayalım. İşi biraz e, keyifli hale getirelim. İşte required'dan sonra e, min bu olsun. Ondan sonra da devam etsin. Yani nokta deyip devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Match bu işi en güzel gerçekleştiren olay arkadaşlar. Match. Match ediyor arkadaşlar. Ee, match'in şeylerini ben kopyalıyorum direkt. Regex kodları bunlar arkadaşlar. Bu regex kodu. Diyor ki işte ne diyeyim artık? En az bir tane küçük harf A'dan Z'ye küçük harf olması gerekiyor. Biraz daha şey yapayım. Diğer match'leri de şey yapayım. İşte bir tane de büyük harf olsun. Bu kodlar regex kodları arkadaşlar. A'dan Z'ye en az bir tane büyük harf olsun. Bir de arkadaşlar regex'te D rakamı ifade ediyor. Bir de içerisinde bir tane rakam olsun diyorum. Bir de gıcıklık olsun diye mutlaka bir tane özel karakter istiyorum arkadaşlar. Kıllık ya. Bir tane de özel karakter istiyorum. Sonra zaten şu değerleri tamamen verdim. Başka bir şey yapmama gerek yok diye düşünüyorum. Daha ne yapayım? Şu yapılar arkadaşlar tek tek yazmak mantıklı değil. O yüzden regex'ten geliyor. Özel karakter istediğimi gösteriyorum burada. Bunlardan bir tanesini istiyorum arkadaşlar. Bir tane rakam istiyorum D ile. Bir tane A'dan Z'ye arkadaşlar. Küçük A'dan Z'ye büyük istiyorum. Minimum altı karakter olsun istiyorum.
İyi mi? Şimdi bir de e, şu arkadaşın şeyini yapalım arkadaşlar. Confirm'ini yapalım arkadaşlar. Password confirm yapalım arkadaşlar. Password confirm use. Yani boş geçilemesin. Şu olamasın. Bu olamasın. Bir de en büyük özelliğimiz arkadaşlar ne olmalı? Bir önceki şifreyle uyumlu olmalı değil mi? Bu da nokta diyelim bir tane daha. One of diye bir yapı arkadaşlar bu. One of yapısı arkadaşlar. Bu arkadaşı diyorum ki git yup'un içerisindeki referansı password olan referansı password olan şeyle karşılaştır. Eğer hata varsa şifreler uyumsuz yazdır. Şifreler uyumsuz yazdır. Zaten boş geçilemezdir, şudur budur, bütün aktiviteleri gerçekleştirdim diye düşünüyorum. Ee, varsa eksik bir şey gene bakarım arkadaşlar. İsmi artık üye girişi değil de üye kayıt diyorum. Tıkladım. Vallahi patlamadı. Ne güzel. Bu çok önemli arkadaşlar. Bakalım bir e-mail adresi gireceğim. Bu e-mail adresi kaydını gerçekleştireceğim. Ee, sign up'a gidecek. Sign up'ı şurada oluşturmuşum. Nerede? Şurada oluşturmuşum arkadaşlar. Burada da create user with email and password diye bir yapı kullanacak arkadaşlar. Merakla bekliyorum. Evet. Yeni maile giriyorum arkadaşlar. M K Sular at hotmail nokta com. Şifremiz bir iki üç dört beş altı.
A, A, art. Kendi kendimize ettik acı bunu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, A, A, art. Kaydet dedim. Sisteme kaydı gerçekleştirdi ve beni içeri aldı arkadaşlar. Sisteme kaydı gerçekleştirdi ve beni içeri aldı. Bakalım kaydetmiş mi? Bu benim son aktivitemdi arkadaşlar. Arkadaşlar süper. Bak kaydetmiş. Şuradan siz reset password derseniz arkadaşlar o mail adresine hızlı bir şekilde password resetleme maili gider. Buradan siz de gönderebilirsiniz. Gelecek haftaki derste arkadaşlar password resetleme sayfasında gerçekleştirip işlemleri tamamlayacağız.
Peki hocam bu e, mail adresinin doğru olup olmadığını emin oluyor mu yani?
Tabii canım, o arka planda Google var ya.
Heh, tamam. Onu merak ettim.
O doğru olmasa hemen şurada Hakan şey yapacak. Şurada hemen catch diyecek. Hatayı konsola yazdırabilirsin. Hatayı bir önceki sayfaya gönderip onu da yazdırabilirsin.
Hı,
Alert de verdirebilirsin. Her şeyi yaptırabilirsin.
anladım hocam.
Hatayı konsolda direkt görebiliriz. Alert verip direkt ekranda da görebiliriz.
Yok, biz işlem yap biz işlem yapmadık ya onunla ilgili.
Hiçbir işlem yapmıyorsun hacı. Olayın güzelliği o. Zaten Firebase'in otantikesini kullanmanın en güzel özelliği o. Sen hiçbir şey yapmıyorsun. Tutup da yarım saat uğraşmıyorsun. Bu adama ben mail göndereyim. İşte sisteme girdiğinde bir tane doğrulama maili gitsin, şu olsun, bu olsun. Adam şifresini resetlemek istediğinde maili sistemde karşılaştırayım. Adama bir mail göndereyim. Bir reset sayfası oluşturayım. Reset sayfasında adam maili girsin. Eski maillerle karşılaştırayım. Ya bir sürü şeyden kurtarıyor seni.
Evet hocam, çok güzel şey bir şey o ya.
Firebase'in otantikesi arkadaşlar inanılmaz keyifli. Ben tavsiye ederim. Kullanımı da zaten gördüğünüz gibi çok rahat, kolay. Çok da sizi yormuyor.